Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Falcı Anne YouTube'da sizin için niyetlendik. Geneldir, topludur. Herkes için bir şey var içinden ve karşınıza çıkmışsa demek ki bir şey var içinde sizin için ve herkes için bir şey var. Abonelarıma özel olsun ve abone olanlara hepinizi teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın ve her zaman parmaklarınız, hayatınız daim olsun ve Falcı Anne YouTube'da izleyebilirsiniz. Abone olun, destek verin, beğenin arkadaşlar. Ve Falcı Anne 3'e abone olun, destek verin canlarım benim. Sanki 3 tane dilek yani dilemişsin. Her dileğin başı bir durum var. Bir doğru, yani bir duanız kabul olacak. Bir kapıda sizin için hayırlı açacağını gösteriyor. Ferah bir enerji görünüyor fincanınız. Görüyorsun, huzuru bulacaksınız gibi. Ve sağlıktan belki dua etmişsin, belki yani onun şifası ya da bir dua istemişsin Allah'ından, bu duanız da olur. Biri önünden bir hedef var ama şimdilikten yolu kapalıdır ve içiniz doludur canım. Bir de haber alıyorsun, ferah bize. Sanki bir çiçek var ama bu çiçek solmuş gibi, kokusu bitmiş gibi. Ama kurusan da sanki şekli bozulmamış gibi görünüyor. Ve tek başına sanki yıllardır bu acıyı taşıyorsun. Ve acının içinden daha gene de zarafetli görebiliyorsun. Ve kimse görmesen de ayakta durmuşsunuz. Ve bir de sanki bir saat var. Yıllar önce sanki hayat durmuş gibi. Bu zaman bir şey senden çalmış gibi görünüyor. Ve sanki ömrünün bir kısmını her zaman etraftaki kişilere adamışsın ve sevdiğin kişiler kendinden vazgeçmişsin sürekli ve bu alışkanlığınız var. Kimse fark etmesen de sürekli sen bunu şunu mutlu etmeye çalışıyorsun canım. Buradan bir mum yakmışsınız canım. Ve sanki mum yanmış, bitmiş, erimiş ama aslında içten içe tükenmiş gibisin. Ama hala güçlü görünüyorsun, bir kadındır.
Yani sağlamsın dişi ama için bilmeden kader sıkıntı sorun var biliyorsun. Buradan sanki sağlam fizik, sanki fiziksel sağlamsın ama bu tutamıyorsun. Bu hayatında bir dönemdir. Ve bazı kişiler ya uzaklaştı, ya sizi terk etti, ya da yarı yolda bıraktı sizi arkadaşlar. Böyle sen tek başına bu yükü taşıyorsun. Kimse belli etmeden en iyi yani bir de bir evin içinden sanki kapısı yok, penceresi yok, böyle kimseyle acısını paylaşmamışsın. Etrafındaki kişiler varsa da kendini hep yalnız hissetmişsin ve duygusal hep böyle yalnız kalmışsınız. Doğrusu. Bir de sanki buradan bir gençleşmiş bir hayalim var. Ama bu hayali susturmuşsun. Devam etmemişsin canım. Belki bir yeteneğin, bir arzun, bir dilen olabilir. İki kişi karşı karşıya konuşur, üçüncü kişi de geliyor. Bir mahkeme kapısı var, biri elinden bir şey var. Koşup koşup gidiyor. İki yolunuz da var. Buradan bir kalabalık içindesiniz. Doğrusu. Bir de bir zaman bir mutlu edecek bir kişi vardı. Sanki biri sus demiş ve sen kabul etmişsin, ağzını kapatmışsın canım. Nedense sanki bir tepeye tırmalıyorsun. Bir de bir karanlık içindesin. Hayat seni yorsun, incitsin de hala direncin dört dörtlük duruyor nedense. Bir de bir ışık var. Bu uzun zamandır bir umudunuz var. Bu umudu huzur, belki özgürlük olabilir. Hangisidir artık? Bir de fincanınızda sanki bir şey var. Hayatınızdaki yeni bir bölüm açılacağını, acılar sanki kapanacak ve yeniden yeniden başlayacaksın. Kimse için değil, artık kendin için isteyeceksin canım. Biraz yorgunsun ve eskiden beri sanki böyle yorgunsun, bitkinsin. Sanki çok şeyler var içinden söyleyememişsin canım. Her taraf bazı şeyler var, acılarını saklamışsın ve kimse anlatmamışsın, görüyorsun.
Ve yıllardır bazı hatıralar var senin içine. Bazı kişiler canınızı yakmış, sizi üzmüş ve sessizce kalmışsın ve her zaman sanki herkesten vazgeçmişsin. Artık diyorsun cesareti bana ver ve değerini görmemiş bazı kişiler. Artık diyorsun ki ben onlardan uzaklaşayım. Yani artık onlarla olmak istemiyorsun canım. Çünkü onlar seni çok üzdü biliyorsun. Ve gerçekten sizi üzmüş canım. Bunlar. Bir iş için bir başvuracaksın ama başarılı olacak canım. Kadın olur, erkek olur. Yani biri seninle gurur duyacak. Yani bu 25 vakitte ayın 25'i 25 gün, yani 5 günde olabilir canım. Çok güzel. İşten olur, aşklan olur, gelecekten olur, çocuk olur. Artık bir şey beklenden başarı bekleyen yani başaracaksınız. Bir başarı elde ediyorsun. Biraz zor olabilir canım. Yani ama başarırsın sonunda bu işi. Sanki bir kişi kızmış, diyor ki ne olursan olsun ben gideceğim, ben artık gelmeyeceğim canım. Yani bir kişiyle konuşuyor, bir soru işaretler var. Ben sıkıldım, ben gideceğim, ben artık durmuyor. Yani bir artık ne yapacak gibi bir durum var canım. Artık Allah'ın izniyle 2026'dan bolluk berekete giriyorsun bazı kişiler. Ve sanki artık her şeyi bırakıp yeniden ayağa kalkıyorsun. Mutluluğunuz artacak, katlayacak. Sizi çekememek var ama kıskancından çatlayacak canım. Hayatınız temiz, haneniz temiz ve sanki hayatınıza halal süt emmiş biri çıkabilir canım. Yani gerçekten. Bir buradan bir kalp var. Yani düzgün bir kişi çıkıyor Allah'ın izniyle. Ve buradan gözyaşları ve sanki bir mutluluk gözyaşı canım. Bir de bir güzel bir bayan var sanki çok yorulmuş, çok tükenmiş, çok da dua ediyor. Eve bereket için, bolluk için sürekli dua ediyor. Bir zayıf bir kadındır şeyden. Bir de bir kişi var arkasından bir erkek orta yaşlı. Yani bu erkek biraz kilosu var. Bir eş olur, kardeş olur. Bir de Canım bir yerden ya bir borç alıyorsun ya bir kredi çekiyorsun. Bir de buradan bir aşk da geliyor hayatınızda canım. Bir de bir planlarınız var, bir şey yapmak istiyorsun canım. Bir hediye de size geliyor canım. Bir de canım bir sessiz kalmışsın ama aniden bir kavuşma, bir buluşma var. Ve sanki yüz yüze geliyorsun. Bu kavuşma ani olur. Çok mutlu olacaksın canım. Hayatınızdan çok güzel sizi bekliyor canımın. Yani 2026'nın yarısından mutluluk var canım. Bu yollarınız var ve bu yollara gideceksin canım. Maddi anlamda da güçleneceksin canım. Bir değişim olacak canım. Bir göz nazar var üstünüzden bir yaz. Bir de sanki pişmanlık var. Bir de biri yolun başında kalmış canım ve çok güzel haberler var. Bir de çok kalbi temiz biri sizi düşünüyor. Biraz sanki bir erkeği diyorsun affetmem ve hiç affedemiyorum. Bir pişmanlık içindedir. Ve sabrınızı sınamış, kendini düşürmüş bir durumdadır canım. Ve insanlar sizi yormuş ve her şeyden uzaklaşmak istiyorsun canım. Gerçekten. Yani artık diyorsun yeter. Yani bu sizi ikilem yaşasan da sanki bu kişi senden vazgeçmek istemiyor. Geri dönüşü olacak. Her şeyin bilincindedir. Bazı zamanlarda işine gelmiyor, itiraf edemiyor ve kolay kolay sevmeyen biridir. Ama ona bir şey sanki itiraf etmek zor geliyor. Duygularını saklayan bir erkektir canım doğrusu. Ondan derim. Yani çok böyle sizi bıktırmış yani artık diyorsun ki ben bıktım, ben ne yapacağım? Yani sen beklenti beklemiyorsun. Bir iyi bir kötüyü bir de bir uzak. Bir tutarsız dengesiz bir erkektir. Bir de tahmil edemiyorsun. Diyorsun ki bu ne idare? Sanki siz sineye hep çekiyorsun. Hep bir şey olmaz. Hadi bu sefer de belki değişir, belki olur. Yani sizi çok yormuş, ayrı yorgunum. Sanki kuş tutsan ağzınla artık güvensizlik yapıyorsun. Eskisi gibi olmayacak. Çünkü hak etmediğini düşünüyorsun.
Ve bu kişi birlikleriniz eksik olmuyor. Sürekli sorun üstüne sorun. Bu sorunlar yani bir boğucu bir hale gelmişsin. Hep bir umut, hep bu seferde oldu ve sanki eski alaka, eski sevgi, eski ilgi istiyorsun ama o eski sevgiyi istemiyor. Sürekli sizi pişman etmiş. Yani diyorsun artık affetme. O da sanki çaresizlik içinde çünkü siz yani şey almıyor. Bir konu da var, çok üzülmüş olabilirsin ya da üzülmüşüm gibi. Bir ayrılık var. İki kişi atışmışsınız, ayrılmış. Bu ayrılık yakın bir zamandan bir yeniden barışıyorsun ya da bir araya geliyor. Yani düzelecek bunlar ikisi canım. Canım sanki yakın dönemden bir bitiş oluyor eski eşiniz. Yani eşiniz size soğuk, bitmiş gibi ve artık zaten size söyleyecek, diyecek bitmiştir, gitsin ve ikiniz için de hayırlı olur. Çünkü zorla güzellik olmaz. Biri sevmiyorsan zorla tutamazsın canım. Bir de buradan 3 taksitiniz var. Bu taksitler 3 tanedir. Üzülme. Vereceksin, yatıracaksın. Yani bu neyse. Bir görüşme oluyor seninle bir kişi arasından canım. Bir de biri de sadık bir kişi arkandandır. İş görüşmesi ya da bir sevgili görüşmesi, bir de bir kararla ilgili bir haber, güzel bir haber olabilir yani canım. Bir de bir buradan da sanki nedir? Çok güzel bir evlilik görünüyor, dul olabilir, boşanmış olabilir, kız olabilir ama sevinçten uçacaksınız canım. Bir karar veriyorsun, bir sürü yollar da tabağınızdan çıkmış görüyorsun. Tabağınızda baktık kocaman bir tabaktır. Arkadaşlar numaram oradadır. Bana ulaşabilirsin. Görüyorsun bir sürü yollar kafana koymuşsun. Bir sürü kalabalıklar var. Herkese zirveye çıkmaya çalışıyorsun ve çıkacaksın de Allah'ın izniyle tırmalıyorsun. Görüyorsun hayırlı kapı var. Biri adım atıyor. Hayatına giriyor. Bir sürü kişiler sanki çabalıyor çabalıyor. Sen en üste çıkmak çalışıyorsun. Bir şey yapın. Bir mutluluk söz konusu olacak canım. Bir telefon haberiniz de var canım.
Bir kişiye gönlünü kaptırmışsın, onu çok seviyorsun. İlişkiniz devam edecek, ilişkiniz bitmeyecek, korkmanıza gerek yok. Yani bazı kişiler var senden uzaklaştırmak istiyor ya da etmiş ama hareket edecek, seni seçecek. <clears throat> Bu sevdiğin kişi yani seni unutmaması aklından çıkaramamış. Yani bir de samimiyet, çok sizi seviyor canım. Ve sanki sevgi hissettiriyorsun bu kişiyi. Çok hoşuna gitmiş. Yani bir de sanki çaba etmeden bir şey diyorsun başarırım olmaz. Doğru, iyi yapmışsın canım. Ve mücadele etmediği için başarılı olmamış nedense. Kim olmuşsa senin kadar ne yanında mutlu olmuş ne de rahat olmuş. Kendinize çok iyi bakın.